Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve <laughs> ne yapacağız bugün, ne yapacağız? Yani City Car Driving arkadaşlar. City Car Driving'de nasıl mod yüklenir? Bununla ilgili de soru çok geldi. O yüzden buna da bir tane video çekme gereği duydum sizin sorularınız üzerine. Diyelim. Öncelikle yapmanız gereken iki tane şey var. Bir, oyuna sahip olmanız lazım. <laughs> Ne diyorum abi ben? Oyun yükledikten sonra oyunun yüklü olduğu klasörü açıyorsunuz. Burada şu an ben açtım. Şöyle bir şey çıkacak. Gördüğünüz gibi City Car Driving açtıktan sonra şu klasörler görünecek size. Ondan sonra hangi modu yüklemek istiyorsanız şu kenarda gördüğünüz gibi ben şunu yüklemek istiyorum. Ford Mustang yüklemek istiyorum. Misal burada benim araba paketim duruyor. Arabaları indirdiğim paket. Nerede bu Ford? Ford, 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 Focus. Tamam, Focus. Evet, bunu açtım abi. Ford Mustang gördüğünüz gibi tamamdayım. Geçin bunu. Ford Mustang klasörünü çift tıklıyorsunuz. Şunları gördüğünüz gibi ilk iki tane dosya, yani data ile export'u alıyorsunuz. Buraya taşıyorsunuz abi. Hop, direkt kopyala yapıştır mantığıyla yapıyorsunuz. Ondan sonra player cars text diyor. Bu en önemli unsur. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü bunu o tarafa atmadığınız sürece diğerlerini atmanın hiçbir anlamı yok. Birbirine bağlantılı diyelim. Şunları kopyalıyorsunuz tamamını. Zaten not defteri olarak göndermiş. Bazıları Word dosyası olarak gönderiyor. Hiç problem değil. Önemli olan oradaki o arabanın detayları, yazıları çıksın. Yeter ki işte kaç kilometre hızla falan gittiğini gösteren bir şey çıksın. O yeterlidir. Ondan sonra onu kopyaladıktan sonra data'ya giriyoruz. Config'e girdikten sonra Player Cars, gördüğünüz gibi Player Cars, ama dosyası XML dosyası olarak çıkıyor. Yani tıkladığınız zaman Internet Explorer içinden saçma sapan bir şey açılacak. O yüzden bunu kapatıyorsunuz. Hiç dikkat etmiyorsunuz abi bende olmaz mı falan diye. Çift tıklıyoruz abi. Birlikte açıyoruz. Not defteri. Tamam, bundan sonraki işlem not defteri olarak açtıktan sonra gördüğünüz gibi birkaç bundan önce size tanıttığım, incelediğim arabaların şeyleri, bilgileri duruyor şurada. Şu son Cars yazısını görüyorsunuz değil mi? Şu Cars yazısının bir üstüne çıkın, bunu aşağı indirin abi, o kalsın öylece. Ondan sonra yapıştırın Ctrl V ile böyle kopyalayın. Bunu burada kalsın ya da yukarı çıksın hiç fark etmez. Bu istediğiniz yerde kalabilir. Ama önemli olan şunu şuraya kilitlemeniz ve her arabanın arasında şu arabayla şu arabanın arasına gördüğünüz gibi bir tane Cars'ın olması lazım. Cars yazısı. Zaten kopyaladığımız altında vardı. Bir sonrakilerde böyle devam edecek. Ondan sonra çıkıyoruz abi. Kaydet, kaydetme, kaydediyoruz. Oyunu kaydettikten sonra tabii ki de oyuna gireceğiz abi. Onu size hemen göstereceğim. Bunları kapatalım. Bunları kapatalım, kapatalım. Neredesin City Car, City, City, City Car. Evet. <clears throat> Şuradan gördüğünüz gibi az önce yüklemiş olduğum Ford Mustang burada.
İstediğiniz rengini seçiyorsunuz. Renk paketler falan bilmiyorum nasıl yükleniyor. Aynı şeyde, aynı şekildedir ama o arabanın içinde gelmesi lazım renk paketlerde zaten birlikte. Bunu yükledikten sonra gördüğünüz gibi yine de bir başlatayım oyunu. Abi olmamış falan demeyin. Yükledim. Arabayı da aldık. O araba yoktu. Onu mod olarak ekledim. Araba paketlerinin hepsini öyle yapabilirsiniz. Uğraşmak istemiyorsanız tek tek. Ben şu an tek tek maalesef tek tek atıyorum modları. Ama aslında onu hepsini bir günde böyle oturup yarım saat içinde bütün araba paketlerini tek tek hepsini kopyaladıktan sonra ondan sonra oyuna girip rahat rahat hepsini de oynayabilirim. Onu siz kafanıza göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. <clears throat> O tamamen size kalmış bir durum. SSD'de değil tabii doğal olarak. Gördüğünüz gibi arabamız bu abi. Direksiyona bağlı şu anda. Direksiyon da yanımda duruyor. Buradan oynayamıyorum o yüzden. Gayet de şık bir arabaymış. Bir sonraki City Car'da bunu yaparız artık. Bunu göstermiş olduktan sonra çıkalım abi oyundan. Buydu mantıken. Göstermek istediklerim bunlardı arkadaşlar. City Car Driving'de artık araba modları nasıl yapılır diye de soru gelmesin lütfen. Eğer soru gelirse direkt bu videoyu yönlendireceksiniz. Haberiniz olsun. Umarım yardımcı olmuşumdur. Yardımcı olduysam her zaman gibi beğenip paylaşmayı unutmuyorsunuz. Ve daha fazla insana bu virüsü yöneltmiş oluyorsunuz. Daha fazla insan bu virüsü bulaştırıyorsunuz arkadaşlar. Bilgi virüsü. İnsanlar bilgilensinler. Er ya da geç herkes öğrenecek nasıl olsa. O yüzden şimdiden öğrensinler. Evet. Bir sonraki harika videolarda ya da güzel faydalı bilgilerde görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve benimle kalın.